Evet, Arafat'ta toplu dua yapmak üzere amin diyenler duamıza dahildir. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhan Rabbiyel alil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım üzerimizde bir cümle emanetleri kabul ve makbul eyle. Kur'an-ı Kerim, hatmi şerif, salavat-ı şerif ve zikir şükürleri kabul ve makbul eyle. Allah'ım ibadet, taat, dualarımızı kabul ve makbul eyle. Duamızı amin diyen bir cümle ümmeti Muhammed'in zikir, şükür, ibadet, taatlarını kabul ve makbul eyle. Hasıl olan ecr sevap bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek temiz pak ruhu şerifine hasıl olan sevaplarımızı hediye ettik. Haberdar eyle, hissedar eyle. yüz yirmi dört bin peygamber ve peygamberin, ehli beyt, eshab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, silsile aleviklerimiz ruhu şeriflerine, alim, veli, evliya, şehit, şühedalarımızın duamızı amin diyen bir cümle mümin ve müminatın ruhu şeriflerine, geçmişlerimizin ruhu şeriflerine ayrı ayrı hediye ettik, kabul ve makbul eyle. Geçmişlerimizin günahını affeyle, kabri şerifini cennet bahçesi eyle. Münker ve Nekir'in suallerine doğru cevap verebilmelerini, sırat-ı mustakimden geçebilmelerini, mizanda hesaplarının asan olabilmesini, cümlesini cennet ehlinden, cennete cemalini görenlerden eyle. Ya Rabbim ümmeti Muhammed'in hastasına şifa, derdine deva, borcuna eda, geçmişlerine rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Allah'ım, Ya Rabbim sana şuradan yalvarıyoruz. Allah'ım burada Adem Aleyhisselam ruhunu verdiğin yer, burada biz seni Rab olarak tanıdığımız yer, iman için söz verdiğimiz yer. Allah'ım ruhlar aleminde galü belada verdiğimiz sözlere daim ve sabit eyle. İmanı kamil üzere daim eyle. Ehli sünnet itikatı üzere daim eyle. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'e tövbe-i nasuh, imanı kamil, şehitlik makamı nasip eyle. Verdiğimiz sözlere de tutabilmeyi, yaptığımız tövbelerde sadık ve samimi olabilmeyi, sana kulluk yapabilmeyi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmetli sağlam yapabilmeyi nasip eyle. Allah'ım ya Rabbim bize merhametinle muamele eyle. Allah'ım ya Rabbim yeryüzünde İslam dininin sancaktarı olan devletimizi muzaffer eyle, milletimizi muzaffer eyle, devlet adamlarımıza hidayet eyle, devlet adamlarımızı kafir ve müşriklerin karşısına haklı ve güçlü çıkar. Allah'ım Mehmetçiklerimizi, askerimizi, polisimizi, evlatlarımızı kıyamete kadar sen muhafaza eyle, nusretini bizden yana eyle. Allah'ım dini İslam'ın sancaktarı, Kur'an-ı Kerim'in hizmetkarı, sünnet-i seniyenin hizmetkarı, yeryüzünde ehl-i sünnet itikadını sancaktarı eyle. Allah'ım devletimize, milletimize, ordumuza tekrar Osmanlı'da olduğu gibi Kabe-i Muazzama'nın hizmetkarlığını, Ravza-i Mütahhara'nın hizmetkarlığını, din İslam'a hizmetkarlığı nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım bütün kafir burçlarında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid sancağını dalgalandırmayı bize ve evlatlarımıza nasip eyle.
Ya Rabbim cümlemizi sevdiklerinin salihlerden, salihalardan, cennet ehlinden eyle. Allah'ım her gün sabah namazına namaz ile başlayanlar, yorganını kaldırmaya gücü yeten, abdest alıp huzuruna gelip secdeye kapanan, kulluğunu icra eden kullarından eyle cümlemizi. Allah'ım evlatlarımızı abdesti namazlı eyle. Evlatlarımızın kalbine ibadet aşkı nasip eyle. Kulluk aşkı, ümmetlik aşkı nasip eyle. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik nasip eyle. Ya Rabbim ömrümüzü bereketli, amelimizi bereketli, kazancımızı bereketli, yuvamızı bereketli, geçimimizi bereketli, ibadetimizi bereketli, bir günümüzü, bir ömrümüzü bereketli eyle ya Rabbim. Allah'ım sen her şeye muktedirsin. Kimin ne duası, kimin ne niyeti varsa şu anda kalbinde, gönlünde kabul eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza eda, geçmişlerimize rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Bir cümle ümmeti Muhammed ile şuralarda buluşup tövbe-i nasuh edip yeni bir hayata başlayabilmeyi, hacı olarak buradan ayrılabilmeyi, hacı olarak yaşayabilmeyi, hacı olarak ölebilmeyi, hacı olarak mezardan kalkabilmeyi, hacı olarak mizana varabilmeyi, hacı olarak cennete girebilmeyi Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Allahümme Rabbena, Allahümme Rabbena, Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi calni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena gfirli, Rabbena gfirli, Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Sübhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hasıl olan bütün sevaplarımı ümmeti Muhammed'e hediye ettim. Rabbim kabul makbul eylesin, haberdar eylesin, istidar eylesin. Allah'ım gelecek ve geçmiş bir cümle ehli sünnet müminlerin hiçbirinin amel defterini şu hediyelerimden mağdur eylemesin inşallah. Sizlerden de biz dua talep ederiz. Allah-u Teala razı olsun. İnşallah buralarda hac ve umrelerde buluşabilmek ümidiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şimdi iki otobüs grubumuzu Aksatır umrecilerimizi alıp buradan Allah nasip ederse efendim Müzdelife, Mina, efendim Hira, artık ötelerin ötesine, ötelerin ötesine gidebildiğimiz, çıkabildiğimiz yere kadar kalbimizi, gönlümüzü, ruhumuzu çıkarıp oradan biraz maneviyat imbikleyeceğiz inşallah. Rabbim cümlemize sizlerle beraber de buraları yaşamayı, gelen giden değil, buraları yaşamayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.